İnegöl Ülkü Ocakları Başkanı Ümit Kaplan bir basın toplantısı düzenledi. Kaplan yaptığı açıklamada Türkiye'nin bugün maalesef şanlı tarihinin en buhranlı günlerini yaşadığını söyledi.
Ülkemiz bugün maalesef şanlı tarihinin en buhranlı günlerini yaşamaktadır. İlkesiz ve tutarsız AKP kadroları Avrupa Birliği'ne tam anlamıyla teslim olmuş, içinde bulunduğumuz son durum bize değerli bir halk ozanımızın şu sözlerini hatırlatmıştır. Yıllarca batı batı deyip durdunuz. Bırakın ulan bu batının adını. Neymiş? Bozacakmış namert soysuz ağzımızın tadını. Bırakın şu batının adını. Yahu vatan elden gidiyor, batının da avradını. Söyleyin bakalım Sayın Tayyip Bey, davulun sesi uzaktan hoş mu geliyormuş? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Sayın Rauf Denktaş'ın senin ülkendeki konuşmaları hiç de hoşuna gitmiyormuş. Bugüne kadar hep sabretmişsiniz. Yahu bu ülkenin tapusunu size kim verdi? Siz aldatma ve kandırma partisi olarak kendinizi ne zannediyorsunuz? Kral mı? Padişah mı? Dışarıya karşı süt dökmüş kedi gibi usulca ve gayet kibar davranırken neden senin ülkendeki tebaalarına suçüstü yakalanan ve kendini kaba kuvvetiyle savunan bir suçlu gibi davranıyorsun? Ve söyleyin bakalım efendiler, yavru vatanımız ne zamandır bir başka ülke oldu da siz Sayın Denktaş'a git kendi ülkende siyaset yap diyorsunuz. Bu ne gaflet, bu ne dalalet, bu ne hıyanettir. Sayın Denktaş size yıllarca Rum'un, Yunan'ın, AB'nin iki yüzlülüğünü, yalancılığını anlatırken dilinde tüy bitmemiş miydi? Şimdi kalkmış Talat'la aynı ağızdan diyorsunuz ki yahu bizi kandırdılar. Bu durumda ortaya şu çıkıyor. Siz Sayın Denktaş'a değil, onun haklılığı karşısındaki kendi acziyetinize ve beceriksizliğinize kızıyorsunuz. Ona atfettiğiniz açıklamaları lütfen aynanın karşısına geçip bir de kendiniz için yapın. Yapın ki zararın neresinden dönerseniz kar olsun. Zira Sayın Denktaş Kıbrıs için mücadeleye başladığı zamanlarda dilinde tüy biterken sizin daha bıyıklarınızda tüy bitmemişti. Kimse kusura bakmasın efendiler. Eğer mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır. Herkes ama herkes haddini bilecek. Geçici bir hükümet olarak devletin daimi bir politikası hususunda nasıl olur da devletten gizli bir şekilde yazılı ya da yazısız bir acemilikte bulunursunuz? Öyle anlaşılıyor ki siz kendinizi iyiden iyiye kral zannediyorsunuz. Demek ki AB yetkilileri de olmasa onlardan geri tepen ve yediğiniz naneleri öğrenemeyecektik.
O kadar acemisiniz ki geri tepen bu naneler konusunda yaptığınız açıklamalarla kendi Dışişleri Bakanlığınızla da ters düşüyor, durumu kurtarmaya çalışan kurmaylarınızın açıklamalarını da yele veriyorsunuz. Koca Türk devleti makamları arasında son derece devletsiz ve güvensizlik sergiliyorsunuz. Sözlerime sizin için önemsiz sayılabilecek bir tavsiyeyle son veriyorum. Kıbrıs, Yüce Türk milletinin ortak namusudur. Her birey belki şahsında namusunu pazarlık konusu edebilir. Ama milletimizin ortak namusunu ve hassasiyetlerini hiçbir şartta pazarlık konusu edemez. Ve kapalı kapılar ardında devletin asli kurumlarından saklayarak istişare etmeye de kesinlikle hakkı yoktur.